Everyone knows we about it.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış, Minecraft Survival Games oynuyoruz. Yine her şeyi anlatacağız ve bugün konuşacağım konu arkadaşlar seriler hakkında konuşacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha fazlası için like ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ve ortaya girmedim zaten, redstone önünde doğmuşum direktmen. Hemen şu kılıç çıkarsa derken balta çıktı. Şuradan bir çıksın kılıç. Umarım güzel video olur arkadaşlar. Elimden geldiği kadar kaliteli video çekmeye çalışıyorum. Zaten bundan önce de bir video daha çıkarmıştım. Fakat onda bayağı bir cansızım arkadaşlar yani. O videoyu da beğenmezsiniz diye düşündüm. Neyse. Hadi bakalım. Ne oluyor lan orada? Öyle bir kapışma mı olur? Gel bakayım gel. Senin canın o kadar çok az ki şu an. Yo, azıymış. Evet, azmış, tamam. <laughs> Neyse. Yani umarım güzel video olur arkadaşlar. Yani canlı olmaya çalışacağım. Çünkü biraz uykum var. Şunları da boşaltalım. Biraz uykum var arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Sabahladım fakat uykumu alamadım doğru dürüst. Neyse. Şöyle yaptık mı güzel bir rotamıza gitmedik. Şuradan girelim. Oyun sesi gelmiyor mu? Dur bir dakika. Hemen oyun sesini yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyun sesini yaptım. Oyun sesi gelmiyormuş ve ben de bu geliyor sanıyorum. Kısık olduğu için yani fazla da oyun sesine odaklı değilim. Neyse, bu chest'ten sürekli taş kılıç çıkıyor nedense, onu da bilmiyorum arkadaşlar yani. Neyse, bu sefer oyunun sesi geliyordur. Bana az geliyor. Sizlere normal geliyordur arkadaşlar. Hadi bakalım. Okta 10 tane oldu, güzel. <clears throat> Ve 15 tane ok oldu. Ok çıkıyor ya. Tamamdır. Şuradan bir şey yapalım. Aç. Şöyle. Hemen şöyle yaptık mı? Şunu da şöyle. Tamamdır. Yani daha gelişemedik doğru dürüst. İnşallah adam gibi gelişiriz ve oyunumuza kazanırız arkadaşlar. Neyse. <clears throat> Hemen şöyle yapalım şunları da. Gelişmeye başladık gene. Hadi bakalım.
Ha, konumu unuttum lan. He. Konumdan bahsedeyim. Neyse. Konuma gireyim ben arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz üzere kanalda hiç serimiz yok. Survival Games'ten başka herhangi bir seri çekmiyorum. Bunun da farkındayım. Rahatsız oluyorsunuzdur tabii ki de bu durumdan. Çünkü ben de rahatsız olmaya başladım. Artık sıkıldım. Yani yeni seri olarak ne çekeceğim? Yeni seri olarak arkadaşlar UEC Games. Ondan sonra PvP kapışmaları. Ondan sonra da herhangi bir şey çekerim. Tabii siz de yorumlara lütfen yazın arkadaşlar. Aklımda doğru dürüst yok çünkü bir şey. Yani siz de yazın ki ben de ne çekeceğimi, yani izleyicimin söylediği bir şey çekiyorum yani. Hem sevinirim hem de şey olur yani, daha şey ya, bu dışarıdan ses geliyor, kafam karışıyor. Neyse. Yani arkadaşlar yorumlara lütfen yazın. Şunu çek, bunu çek diye. Ben de ona göre hareket ederim. Yani Survival Games, eğer yani UEC Games ve PvP kapışmalarını adam gibi çekebilirsem Survival Games haftada 3 kere veya daha az gelir, bilmiyorum, bir kere gelebilir belki, bazen bir kere olur. Ama belirli bir plan yapacağım arkadaşlar. Bu planı da herhangi bir videoda söyleyeceğim. Zaten bu planı yaptıktan sonra herhangi bir videoda söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. Merak etmeyin yani. Neyse. Yani daha ne diyelim bu konu hakkında herhangi bir şey demeyelim daha. Yani konuştuk, serilerimizi konuştuk. Survival Games harbiden de sıktı yani. Her şeyi tadına bırakmak gerek. Ama ben tadına değil, tadından beter yaptım yani. Bu arada hiç Iron Chestplate çıkmadı, deli oldum şu an. Şuna bak abi, onca tier 2 açtım, bir tane Iron Chestplate çıkmadı ya. Yani şansıma sokayım. Şurada bir tane daha olması lazım. Abi ya. Tamam oğlum. Allah Allah abi. Neyse, bir aksiyonlu bir oyun olmadı arkadaşlar. Bunun da farkındayım. Sonlara doğru biraz aksiyon yaratmaya çalışacağım. Tabi adam bulabilirsem. Neyse. 4 kişi kaldı abi. Zaten neyin aksiyon yaratacağız ki? Deathmatch'te zaten her videoda aksiyon oluyor. Şuna bak. Her tier 2 açtığımda, yani tier 2 açıyorum, bir tane Iron Chestplate çıkartamıyorum. Bu kadar zor bir şey yani. Neyse. Bir gidip diye kılıç yapalım. İnşallah izin verirler diye kılıç yapmamıza. İznimiz var aynen. Tamam. Arkadan da adam gelmesin diye kılıçtan sonra direktmen ona doğru koşacağım. Şöyle.
Acaba Iron Chestplate yapabiliyor muyum? Yok. Bir tane daha Iron'ımız olması gerekecek sanırsam. Iron kılıç. Ne, al şunları. Tamamdır. <laughs> Ama değişen bir şey olmadı ki. Barlar çünkü aynı arkadaşlar. Değişen bir şey olmadı. Gene aynı. Az önceki setimiz gibi bir şey. Hadi bakalım. Nerede o adam? İçeride mi dışarıda mı? İçeride, aynen içeride. Tamam. Beni gördüm, bu gördü herhalde. İnşallah keseriz yani. Diye kılıcımız var, onun da varsa bilmem artık. Iron kılıç attığına göre. Ne oluyor lan? Defansife dönelim. Adam çok değişik vurdu arkadaşlar. Nasıl vurduysa artık o kadar. Abi uykusuz uykusuz oynarsak böyle olur işte ya. Mal mal oynamayacaksın kardeşim. Uykusuz uykusuz oynamayacaksın. Abi. Allah Allah. Heh. Şunları at. At at at. At. Tamamdır. Gapple yemeseydim keşke. Zaten adamın 2-3 vuruşluk canı varmış. Ama öldürebilirdi beni çünkü arkadaşlar. Yani o da zaten benim de 2-3 vuruşluk canım vardı. Uykusuz uykusuz oynarsam böyle olur yani. Daha ne diyeyim. Kaç tane okum var benim? 45 tane ve ben ok kullanmamışım. O kadar da bodozlama dalma be kardeşim. Ne yaptın oğlum sen? O kadar bodozlama dalınır mı hiç? 3 kalbi gitti bunun şimdi. Ben daha ama şeyim. Gel bakayım gel. Abi ya. Neyse tamam. Hangisinin de bu prosu olur işte. Abi Gapple yedi. Oha amına koyayım. Barış Türk diyor, team olmayacağım. Ama ona da dalmayacağım. Gel gel. Tamam.
Yapıl yiyeyim, yemeyeyim. Arkadaşlar yani daha ne diyeyim, böyle de dalmak istemiyorum aslında. Tamam. GG. Ne diyeyim daha, neyse. Beni izlediğiniz teşekkürler arkadaşlar. Daha fazla video gelmesi için like ve yorum atmayı unutmayınız. Hoşçakalın.